Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere X Empire resmi Telegram kanalından yapılan bir duyuru var arkadaşlar. O konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar duyuruyu zaten ekranda görüyorsunuz. Burada İngilizce olarak yazıyor. Biz bunu hemen kendi KoinGem Telegram kanalımızda Türkçesini paylaştık arkadaşlar. Şimdi bu duyurunun Türkçesini bir bakalım. Türkçesi bu şekilde arkadaşlar. X Empire Airdrop tarihi diyor. Herkese selamlar dostlar. Listeleme tarihini açıklamaya hazırız. Bugünü takviminize işaretleyin, alarmlar ve hatırlatmalar kurun. Tüm tanıdıklarınıza haber verin. Bu an beklediğinizden daha yakın demişler ve yirmi dört on şeklinde, yani Ekim'in yirmi dördü, yirmi dört Ekim X tokenların airdrop'u şeklinde yazmışlar. X günü yaklaşıyor demişler arkadaşlar. Yani artık e, X token'ın yirmi dört Ekim'de listeleneceğini öğrenmiş olduk. Bir de arkadaşlar O K X'in bir duyurusu vardı. Onu da paylaşayım hemen sizlerle. Evet arkadaşlar, O K X'in resmi Twitter hesabında X Empire için pre-market, vadeli pre-market listelemesinin e, başladığını yazmışlar. Zaten ayın on birinde bugün başladı, saat Türkiye saatiyle onda. Pre-market arkadaşlar bildiğiniz gibi normal listeleme değil. Yani onunla karıştırmayın. Bazı arkadaşlar çünkü Telegram grubumuzda sordular. Şimdi listeleme olmuş, biz nasıl satacağız falan gibisinden. Bu onunla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Burada anlayacağınız tek şey en azından e, X Empire'ın, ya daha doğrusu X tokenların O K X'te listeleneceği de kesinleşti. Bakalım önümüzdeki günlerde hangi borsalardan haber gelecek. Onu da hep birlikte göreceğiz. Herhangi bir gelişme oldukça zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, beklemede kalın. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.